on biri qayıdırıq. Ayın on birində gəri qayıdırıq. Bugün çox pis qar yağdı. Ha. Pis dərkən yaxşı, <laughs> amma yəni çox yağdı. Ee, əslində mən bugün şeyə getmək istəyirdim. Konser üçün bir şey almaq almaya getmək istəyirdim. Elbisə falan. Amma gedə bilmədim. Çox qar yağıbdı. Furki gəlsin, qarda gözəl videolar çəkəcək birazdan. Çoxdan da yağ qarmırdı. Bir dənə video var da. Röportaj alır bir dənə uşaqdan, deyir, uşaq deyir, çoxdan da yağ qarmırdı. Hər hər yağ qaranda, hər qar hər qar yağanda e, o uşağın videosu trend olur. Hər il. Həmişə trend olur. İndi yenə trend olubdu. Biz də onu çəkəcəyik. Qaldı ispanaq. Bunu da doğrayım. Özüm pişirdiyim mərcimək çorba, çorbası üçün elə darıxmışam, elə darıxmışam. Bu göyərtilər qutarsın, yeyək qutaraq sonra mərcimək çorbası bişirəcəm. Gürcüstana gedəli heç bişirmədim. Amma yaman ürəyim istəyirdi. Özüm bişirdiyimi istəyirəm, özüm. Ən dadlısını özüm bişirirəm. Xoş gördük, xoş gördük. Kitab bişirirəm, kitab. Xamırım hazırdır. Oo, Iğdırlı Əsər bəy giriş yaptı. Ee, xamırım hazırdır. Baxın, az yoğurmuşam, çox yoğurmamışam. Zaten iki kişiyiz. Bizə yetəcək qədər yoğurmuşam. Onsuz da axşama da ət bişirəcəm. Bu sadəcə atışdırmalıq olacaq. Aha, indi də bunları doğrayaq. Burası lazım deyil. Furki gəldi, gəlsin. Qapıdan səslər gəlir.
Efendim balam.
Balam chia, chia tohumu nedir yazmışsan?
Chia tohumu şeyden marketten sor sənə deyəcəklər. Belə küçük küçük tohumlardır belə paketin içində. Hazır satılır.
Ne demekti ki bu?
Yəni o çox güzel bir şey, şəfalı bir şeydir. Mən onu içirəm.
Şefalı?
Hə.
Sen senin.
Sənə.
Şefalı, şifalı mı?
Onu
Şefalı mı, şifalı mı?
şifalı yox, şəfa. Bizdə şəfa deyirlər də. Şəfa. Allah sizə şəfa versin.
Ha, yok sen bizim dilde demen anlayayım şifa denesin.
Şəfalı.
Tamam anladım.
Al yaxşı şifa, aha şifa. Bey. Sən marketdəsən indi.
Ha, indi gel, gəlmişəm e, Cicirosa.
Cicrosa?
Bəli.
Migros olmasın o. Tamam. Hadi görüşürüz.
Eş, nə, nəysə deyirsən?
Deyirəm, öpürəm səni.
Mən də bayda.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz bayda.
Eser yetmiş altı. Çok teşekkür ederim. Kuru səsim gəlir mənim qulağıma. Biraz önce kapı, kapı sesi neydi? Canlar bir dəqiqə kameralara baxın. Tamam. Hə, komşuymuş. Hı. Görürsən burada bir tane araba var. Görürsən. Bahçemiz var ya kar dolmuş kar. Bakın. Öyle kar yağıptı. Neyse etraf temiz. O zaman yemeğimize devam. Bizə də yağır. Şəfa başqadır, şifa başqadır. Hə, bilirəm. Bilirəm, zarafat eləyirəm. Zarafat. Siz də hər şeyi ciddi alırsınız. Efendim.
Niyə bulaşık makinesi için deterjan ne aldın ya?
Ee, bak bulaşık makinesinin içine böyle dörtgünç olur ya koyursan böyle e, kutunun içinde olur Fairy'nin. Fe, Fairy'nin yanına git zaten biri el için yıkamadı, biri de makine içinde. Onun yanına git ben sana diyeceğim. Fotoğrafını at bana. Ya Finish'in de alabilirsin, Fairy'nin de alabilirsin. İkisi de yaxşıdır.
Finish Bey.
Tam finish var mı?
Var. Bey çok pahalı.
Tamam, finish al o zaman.
O zaman finish.
Tamam, buldun. Fotoğrafını at, birden yanlış bir şey alarsan ha.
Beni yayına al göstereceğim.
Tamam, gel yayına gel.
Hangisi?
Ha, o mavi olan iyiydi, mavi olan.
Mavi olan mı iyiydi?
Ha, hele Feri'ne, Feri'ye de bakın, Feri'ye de. Bak bizimki buydu evdeki. Onunla onun arasındaki fark ne kadardı?
Ee, dört yüz T L.
Aradaki fark.
Ee, arkadaşlar siyah siyah olan diğerleri iyiydi.
Ha.
Ee, toz şekerdi.
Toz şeker. Biraz çok al. Toz şeker yok dedi.
Toz şekeri çok alım.
He.
Ee, sen sen
Sen öl.
Hele bunu alırım da.
Al.
Tamam. Başka ne yazmış idin?
Başka e, chia tohumu.
He, chia tohumu.
Evet.
Onu birine sormak lazım ya. Chia tohumu nasıl bir şey ki?
Böyle tohum gibi bir şey.
Bilerek tohum gibi bir şey olduğunu. Nasıl bir şeydi? <laughs>
Küçük küçük siyah siyah tohumlardı da.
Allah Allah.
Ödemesi kart olan varsa geri kasadan alabilirim.
Abla kolay gelsin.
Sağ olasın.
Abla bu chia tohumu varmış. O hangisi?
Chia tohumunu. Buyurun burayı hemen alıyorum.
Ben hiç hiç anlamıram ki ahı.
Chia tohumunu ne yiyecek be?
Niye, ne yapacaksın chia tohumunu?
Yani
Gör kesin yüzüne maske yapacağım.
Yüzüne maske yaparsan?
yo, içeceğim içeceğim suyla birleştir.
Allah sen chia tohumu.
Bir içirəm.
İki zayıflamak için de.
Sen, sen Allah zayıflamak için içirsen niye bunu?
Yo yo o vallahi can sağlığı içinde.
Kur'an almayacağım ha. Zayıflamak içinse almıram.
Yemin ederim Kur'an vallahi billah.
Yok.
Yok he, gel gel bakımdır.
Zaten zayıftı.
Basir Bey abi hoş geldiniz.
Geçen rüzgar gelmiş idi ayakta uçurdu.
Furkan.
Tamam. Balam ee, başka?
Ne yazmışım başka bak da.
E- ekmek yazıpsan onu fırından alırım.
Tamam başka?
Başka? Sımışka alım.
Başka al al.
Başka ne yazmış idi? He. Karınca için ilaç.
Hah.
Göre bu bizim eve de karınca basmış, berekettir ama niye sağ olsun. <laughs> Hepsini katletti.
Furkan.
Abla, karınca için e, bir ilaç var mı burada?
Karınca için ilaç olsa da indi ne gəzir bu soyuqda? Dur görüm.
A, ev sıcak diye.
Qara ev dolu qarıncadır.
Karıncalar ile dolu da gece kulaklarımızı dişlirler.
Tövbe estağfurullah.
Vallahi.
Görüm hələ. Baxın görüm hələ orada var. Sən də onayla da. Kartınız kabul edilmedi.
Evin içinde var ya.
Furkan.
Evde sıcaktır ya.
Edilmedi.
Ne?
Ne? Çabuk konuş, çabuk hızlı konuş.
Sonra kız. Sonra ablaları gösterme, kızarlar sonra.
Ne?
Ablaları gösterme, kızarlar.
Bağır, bu telefonun sesi gelmir, gelmir, bağır sen.
Bir de ablaları gösterme, kızarlar sonra.
Ha, yo yo.
Ne zaman? Gene önererdik de. Olur mu? Dört tane gitti.
Şükrü neydi? Ne?
Niye bizim evde tarçın var mı?
Yok. Bir de ne al bilirsen çayın içine atırdım ya çubukları vardı böyle. Karanfil miydi? Neydi onun adı?
Tamam da tarçın ne demek niye? Et de tarçın. Tarçın odur da.
Hayır, başka bir şey de atırdım hatırlıyorsun.
Tamam, karanfil.
Ha, onu da al da.
Tamam. Sağ ol biraz. Allah razı olsun. Çubuklu tarçın. Çubuklu alım yoksa eritilmiş mi alım?
Tarçını toz olanı al, karanfili çubuklu.
Karanfil zaten çubuklu olur balam.
Ya da onu.
Ha. Ee, tarçın da yok. E bizim bizim yayındaki tarçın olsa olmaz mı?
Yok, o insan olan tarçın.
Evet.
Yalanlayan bilir ha, vallahi yalanlıyor.
Kuru nerede lan bu? Abi lütfen buradan kadınlara sesleniyorum. Kocalarınızı markete göndermeyin, kendiniz gidin.
Allah Allah.
Vallahi kendiniz gidin. Yeter artık be.
Tamam, nasıl gideyim? Ben nasıl gideyim? Söyle, ben giderim bir dahaki sefere.
Sonra arabana bineceksin, gideceksin, alacaksın, geleceksin de.
Allah Allah, araba sende ama. Nasıl olacak?
Kocanın da kocanın da kartını alacaksın, gideceksin.
Öyle mi Furkan? Bak pişman olursun sonra.
Tamam tamam sen otur, ben alıp geleceğim.
Sana bankadan bir mesaj gelir.
Karınca için ilaçtı abla bu. Vallahi niye abla buldu.
Sen Allah.
Abla bunu ne ter kullanırız?
Arkasında yazır da arkadaşım.
He tamam abla.
Oradan okuyasan gereken neyse onu yap.
Tamam abla. Abla da öyle sinirli de. Elə bildim ilacı alıp mənə sıxacaq. Al sana, al sana, al sana. <laughs> Ee,
Düz değil, arkasında yazır.
vallahi. Elə bildim abla ağzımı açacaq, karınca ilacını sıxacaq. <laughs> Niye tarçını bulamadım ya?
Az önceki yerde olmalıydı, o baharatların olduğu yerde.
İşte burada çörek otu, karabiber, sumak, kimyon. İndi diyeceğim abla tarçın nerede? Diyecek ki okuma yazman yoktu orada da. Abla tarçını burada hiç bulamadım ya, çubuklu olanı. Sana zahmet veririm, kusura bak. Benim karım bu sefer dövecek kesin beni. Niye sana bu şeyi alalım? Dişleyenden.
Evet.
Sen abla. Kuru bunu yesek.
Kabuk tarçın.
Hele çubuklu olan var ya.
Alın sana şöyle. Ah.
Abla çok sağ ol ya. İki saattir onu arıyordum. Abla hangi kasa geçeceğim?
Gel.
Abla bunu elə tam atmayak değil mi? Kırak ata.
Neyi?
Çaya.
Bir tanesini atacaksan ne kırmaz?
Hani dedim çok gün kullanak.
Hayır. Bir tanesini atacaksan demleyeceksen ki çay olur.
Öyle değil mi?
Yarımdan işte olmaz. Bir kişi dersen sonuç.
Ha.
Tamam. Manikartı.
E, var abla. Dur ben hemen orada.
Tamam düzdür.
Oldu.
Hmm.
Karanfil aldın? Nasıl?
Gene de bir standart sulu alacağım abla.
Gülümse. Yenə üç on dört gülüm.
Abla sence finish iyiydi yoksa F'ydi?
İkisi de aynıdır.
Öyle değil mi?
Değişen bir şey yoktur. Bana bakma orijinaldir.
Birilerinin arasında dört. Ha?
Hadi ver gör.
Bunu.
Hey, yeterli.
He. Biri de var dört yüz lira vardı arada.
Jel oldu mu sıkıntı yoktur. Taş gibi normal iyiydi. Tamam, başka bir şey var.
Yoktu.
Ne oldu?
Valla e, nakit verim ya. Kartım yok. Herhalde cüzdanım şeyde.
dokuz yüz kırk beş.
dokuz yüz kırk beş.
Çıkacak.
Birden reyona geçti.
Abi, bir. Kuru cüzdanı unutma. Karanfili aldım aldım. Kuru.
Para verirsen ala bir daha indirimin oldu.
Ve bu nedir?
altı yüz, yedi yüzə düşdü. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz alabilirsən şeylər.
İndirim olmuş idi.
Gene indirim oldu. Bir de oradan pizza var.
Ha da.
Daha bir artı bir. Bir alana bir bedava. İstiyorsan get gel.
Pizza hazır yapılır.
Hey. Her zaman Migros'ta satılanlar.
Yo biz onu yemirik abi.
Sen de
Hazır olan midemize dokunuyor. <laughs>
Eyvah, ödeyeceğim.
Abla Allah'a emanet ol. Hayırlı akşamlar.
Ne oldu ay Furki?
Aynı ya korkuram.
Korkma böyle.
Korkuram.
Cüzdanını ne yaptın sen?
He?
Cüzdanını ne yaptın?
Cüzdanım cebimde. Vallahi cebimdeymiş. Tarçın yanlış. Ya bir dakika kardeşim, karanfil almadın tarçın. Bu direksiyon da bırakmıyor ha ben yüzüm gözüksün. Hepsi doğrudur.
Ay niye diyesen neşen yerinde de ha.
Bəli.
Sen sen öl.
Olmasın.
Abi Iğdır'da. Ekmeği alacağım.
Süper kar yağır Furki, kar durmadan bizim bir video çekmemiz lazım.
Benim bir de bir eve uğramam lazım. Eve uğrayayım gelirim.
Ula yok iyi.
Eve uğrayıp gelirim da babam çağırdı. Tamam.
Tamam.
Tamam. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Video çekeceğiz.
He he. <laughs>
Hadi gör.
Hadi öpürəm. Öpürəm.
Ben de seni. Evet, hamurumuza başlayaq. Hamurumuzu yoğurmuşuq onsuz da. Hazırdır. İnşallah gözəl yoğurmuşam. İnşallah. Ama az elədim. Kesin kuşların yanına gedir, kesin. Laza abla giriş yaptı. Abla hoş geldin. Hoş geldin. İndi nə varıram bilirsiniz? Bunları böləcəm. Aha, unumuzu əlimizə alırıq. Hə, vallahi uzaq.